Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel şöyle düz sade yazmanın üzerine muhteşem bir şöyle farklı kelebek modeli yapacağım değerli hanımlar. Çok güzel şöyle martı modeli de diyebilirsiniz, kelebek de diyebilirsiniz ama güzel, ikisine de uyuyor. Şöyle güzel renklerimi kullanacağım. Siz dilerseniz şöyle çiçekli yazmaların üzerine şöyle rengarenk de yapabilirsiniz. Ben bu iki rengi kullanacağım. Siz farklı renklerle de yapabilirsiniz sevgili dostlar. Bu şekilde iplerim ve yazmam, sade yazmam. Hemen şöyle iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle zürafalarımı geçtim. Hemen ipimi alıyorum. Şöyle bir iki tane kenar zürafası yapacağım. Ara modelle başlayacağım. Evet. Şöyle iki tane kenar yaptım. Hemen üçüncü zürafaya geri dönüyorum. Ve içine şöyle bir, iki tane kirpik yapıp hemen ipimi aşağı atıyorum. Arada bir, iki, şöyle arada iki tane zürafa yaptım. Tekrar üçüncü zürafaya geri dönerek tepesine düğümümü attım ve bir ve içine iki kirpik yaptım. Hemen ipimi tekrar aşağı atıyorum. Bir, iki tane zürafa. Hemen üçüncü zürafaya tekrar geriye döndüm. Hemen içine bir ve iki. İki tane kirpik yaptım. Ara modelim bu şekilde hanımlar. Kısa ara modeli yapacağım. Siz 5 tane ara model yapabilirsiniz. Burada model anlatımı için ben 3 tane yaptım. Şimdi modelimle ara modelimin arasındaki zürafaları yapıyorum.
Evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zürafa yaptım. Hemen 7. zürafaya tekrar geriye döndüm. Önce bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin tepesine ve ipimi aşağı atıyorum. Hemen ikinci kirpiği yapıyorum. Ve hemen tekrar ipimi aşağı atıyorum. Modelimin alt kısmı da bu şekilde olacak. Şöyle tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zürafa bu tarafa da yaptım. Hemen tekrar zürafaya geri dönerek içine 2 tane kirpik yapıyorum. Evet. Şimdi tekrar bu tarafa da şöyle ara modelimi yapıp geliyorum hanımlar. Evet, bu taraftaki ara modelimi de tamamladım. Şimdi şöyle ilk kirpiğe hemen kirpik, şöyle kirpiğe düğümümü attım ve şöyle bir kirpik yapıyorum. Hemen bir kirpik daha yapıyorum. Kirpiğin tepesine şöyle girip hemen düğümümü atıp tekrar bir kirpik yapıyorum. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum. Ve kirpiğin tepesine tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum.
Bu şekilde hemen tepeye bir kirpik ve ikinci kirpiği de yapıyorum. Ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Şöyle kirpik görünümde aşağı ineceğim. Hemen buraya da bu şekilde hemen şöyle ipimi bu diğer tarafa atıyorum. Buraya da aynı şekilde önce bir kirpik yapıyorum. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum. Ve kirpiğin tepesine tekrar bir kirpik. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum. Kirpiğin tepesine düğümümü atıp ve bir kirpik yapıyorum. Hemen ikinci kirpiği. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 ve tepeye de hemen iki kirpik yapıp şöyle ipimi aşağı atacağım. Evet, şimdi hemen sırayla şöyle aşağı iniyorum. Hafif şöyle kirpik görünümü veriyorum. Şimdi en aşağıya atıp ve şöyle buradaki yapraklarımı tamamladım. Hemen diğer ipimi alıyorum. Evet hanımlar. Şimdi burada bir tane ara ipimiz vardı. Hemen sarı iple önce düğümümü atıyorum. Ve buraya kirpik yapıyorum.
Şöyle 3 tane kirpik yapıp hemen ilk yaptığım kirpiğe döndüm ve yanındaki kirpiğe ve yanındakine hemen tekrar ipimi geriye doğru alıyorum ve son zürafayı da yapıyorum. Şöyle tepesine düğümü atıp ve şöyle modelimi tamamlıyorum. Evet hanımlar, modelimizi tamamladık. Şöyle güzel, bence çıtı pıtı hoş ve narin bir model oldu sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bakın bu şekilde rengarenk de yapabilirsiniz veya şöyle iki renkli de yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Model güzel, nazik, hoş bir model oldu sevgili hanımlar. Şöyle ara modelimiz de bu şekilde. Evet. Bugünkü modelim bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.